Ah, yumurtaları bir toplayalım bakalım. Ne olacak bu iş? Kar da yağıyor. <laughs> Ah. Bak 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 bak. Ah. Ana yemediniz mi lan yemlerinizi dökmüşüz değil mi? Yemleri dökmüşüz ya. Onu bir tane gork var gene. 3 3 tane. 4 5 6 7 7 7 8 8 9 10 10 10 10 11 11 12 13. Burada bir tane koliçka makinesi var. Hey! Bak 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 bak. Ha. 13 tane olmuş abi. Oy.